Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Demet Özdemir'in harika fotolarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. kendinize kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.